Şimdi bazı arkadaşlar algılayamadığı için bana diyecek ki sana mı battı, sana şu mu oldu, sana bu mu oldu? Ve ben bu yüzden sadece bir takipçi düşüşü yaşamıştım, biliyorsunuz herhalde arkadaşlar. Ama bana batmadı. Sadece bana batan şey şu: bir hafta önceye kadar bana grup içinde bir insan kalkıp şu an aynı grup içinde bulunduğu kişi hakkında bir şey yazıyor. Bakın arkadaşlar, tek story atacağım dedim de bak çıldıracağım çünkü olayları farklı yerlere çekeceksiniz. Şöyle söyleyeyim, bu bana tekrar söylüyorum batmadı çünkü gerçekten bu zamana kadar primsiz geldim buralara. İstediğiniz her videoma bakabilirsiniz. Ya abi, abilerimle çekiyorum ya arkadaşlarımla çekiyorum ya da benden düşük takipçili insanlarla çekiyorum. Ben böyleyim, benim huyum bu, benim suyum bu. Bilmiyorum, çok komik geldiği için attım bu story'i. Ne bileyim, teşekkür ederim tekrardan. Benim zoruma giden de yani o kadar kardeşim arkadaşım falan deniliyor. Ne bileyim, kalkıp benim hakkımda yalan söyleniyor, o bu söyleniyor, bu söyleniyor. Ellerinde kanıt olmadan inandırılıyor ve içim acıyor, yüreğim acıyor. Arkadaşlar şimdi millet bana kalkıp şey diyecek. Onların grup açması senin zoruna mı gitti, yok sana mı battı falan filan. Şimdiden size şu cevabı vereyim. Arkadaşlar benim hoşuma gitti çünkü birbirlerine değer veren insanlar bir arada oldu. Onun haricinde bir şey söyleyeceğim. Kalkıp gruptan biri daha sen Derya'dan prim kasıyorsun, sana battı, şu bu oldu derse sadece sosyal medyaya yansıtacağım kadarını değil, yansıtmayacağım kadarını da görürsünüz. Ağzınız açık bir şekilde izlersiniz. Teşekkür ederim. Öptüm sizi, iyi geceler. Yanınızdaki o aslanı da söyleyin. Yıl, o da aylardır böyle grup arayışındaydı. İ T S kuralım. Bir gruba gireyim var ya, of like alayım. Ben de o kadar yüzsüz değilim ki benim arkamdan konuşmasına rağmen gidip İ T S'yi kurmadım. Onu aynen bu şekilde iletirsiniz. Teşekkür ederim.